Satmadık bir şey bırakmamışlar ya. Yani satılmadık bu ülkede ne kalmış ya? Ya insan kendi fabrikalarını satar mı ya? Bu millet var ya, bu millet Çanakkale'de ne şehitler verdi, ne insanlar öldü. Yani bunlar vız gelir bize ama insanların da kıpırdayacak hali. Herkes korkuyor artık. Ya bana bir şey değmesin lan. Değerse değsin kardeşim ya. Ne yapalım yani artık? Bu saatten sonra korkunun ecele faydası yok. Yani herkes korkuyor. Ona bir şey soruyorsun. Aa ben korkuyorum. Ona bir şey soruyorsun. Ben ne korkuyorsunuz kardeşim ya? Korkak insandan ne olur? Atatürk'ün ilkelerine sahip çıkmayan insandan ne olur ya? Vallahi bir bok olmaz, affedersiniz. Ya bunlar yayınlayın vallahi ya. Kesmeyin ama. Harbiden yayınlayın yani. FETÖ FETÖ dediler. Ulan herkesten FETÖ çıktı bunların içinden ya. Daha hala bu kadar suç işlemişler. Hala hiç suçumuz yok diyorlar ya. Yemin ediyorum böyle insanlıktan utanıyorum bazen ya. Satılmadık ülkede bir yer bırakmamışlar da hala FETÖ yaptı. Yani gerçekten utanıyorum yani. Gerçekten utanıyorum yani. Aynı ülkede cahil insanlarla yaşamaktan utanıyorum. Hani bir manken söyledi ya, benim boyum oyum bundan aynı mı diye. Vallahi benim boyum herkesle aynı de olmasın ya. Yeter artık.
Allah sonumuzu hayır etsin kardeşim.
Amin.
Söyleyecek bir şey bulamıyoruz ya arkadaş. Bu nedir ya?
İnsanların aklıyla oynuyorlar. He, dalga geçiyorlar yani. Resmen dalga geçiyorlar. İşte görüyorsun adam ne diyor yani. Hayırdır ya ne oldu diyor, dolar mı alıyorsun maaşını?
Benim orada normal bir insanın çalıştığı 2 aylık maaşla ikinci el yani 5-6 yaşında bir arabayı alabiliyorsunuz rahat rahat. Rahat rahat 2 aylık maaşla. Burada tabii yani asgari ücret demeyelim de asgari ücretle 3 ayda diyelim.
Asgari ücretli 2 aylık maaş.
Ortalaması.
Burada 30 ayda bile alamaz.
Heh. Evet, aynen öyle.
30 ayda bile alamaz.
Aynen öyle işte. Aradaki farkı buradan insanlar anlasın. Kime ödüyoruz bu aradaki farkı biz? Kime ödüyoruz? Araç fiyatları orada da aynı, burada da aynı olması lazım gerek mi? Hadi vergi aldın da yani %200 vergi ne demek ya? Bu nedir ya?
Mercedes araba yapıyor. Koca fabrika kurmuş adamlar. <laughs> Onu imar ediyor. 10 bin lira kazanıyor. Bizimki hiçbir şey yapmadan 150 bin lira kazanıyor. Ne kadar güzel değil mi?
Çok haber programları seyretmeye başladım son zamanlarda.
Ne kadar basit.
Bakıyorum da hiçbir haber programında halkın gerçekten günün şeyi konusunda olması lazım diye tartışan yok. Hep tartıştıkları
Gerçek gündemin ve konunun ne olması?
gündemi televizyon belirliyor, medya belirliyor. O gündem üzerinden tartışma yapıyorlar. Ne tartışma yaptıkları ne? İşte Ayasofya açılsın mı açılmasın mı? Ondan sonra oraya girelim mi? Buraya girelim mi? Siz şuradaki insanların, geçen insanların hepsine sorun. %90'ının gündemi nedir ya? Nedir?
Ekonomi, işsizlik, ekonomi, işsizlik.
Pahalılık, ekonomi değil mi? İşsizlik. O. Bunu tartışan var mı televizyonlarda?
Yok.
Hiç görmüyorum. Niye?
Korkuyorlar efendim.
Heh. İzin yok değil mi?
Patronları var efendim.
Evet tabii.
Bağlılar efendim.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ekonomiyle alakalı düşünceleriniz nelerdir?
Abi şimdi bak bir şunu düşünün. Benim bakış açım net düşünün. Bir ülkede demokrasi, adalet olmayınca bütün yatırımcılar kaçıyor.
Yatırımlar kaçınca ekonomi düşer. Ana kaynağı şeydir, demokrasidir, adalettir. Adaletin temsil etmeyince bütün bak hep kaçtı yurt dışına. Neden? Güvenceyi kendinin altına alamıyor. Güvenceyi hissetmiyor. Yani imkanlarım olsa hakikaten kuşkum var. Vallahi gece gündüz düşünüyorum. Yani böyle çocuk, bir tane çocuğum var. Ne yapacağım? Vallahi yani imkanım olsa yurt dışına kaçacağım. Hakikaten kaçacağım. Tabii ki yani geleceğimiz, herkes korkuyor. Yarın ne olacağımızı belli değil yani.
Ekonomik olarak geleceğimizi nasıl görüyorsunuz? Toparlayabilir miyiz efendim?
Ekonomik olarak değil, bir geleceğimizin olup olmadığını bilmiyorum.
Peki ekonomiyi siz nasıl değerlendiriyorsunuz efendim? Nasıl görüyorsunuz?
Ekonomik diye bir şey kalmadı ki.
Sebebi ne abi? Niye kalmadı peki?
Sebebi hep çalıyorlar ondan. Yani paylaşım yok. Allah bildiği gibi yapsın onları. Başka bir şey demiyorum. <laughs> Allah bildiği gibi yapsın. Ne diyeyim?
Gelecekten ümidiniz var mı abi? Ekonomi nasıl düzelir?
Böyle giderse Türkiye'nin geleceği yok. Türkiye uçuruma doğru gidiyor. Bunu herkes bilsin yani burada. Yani gerçekten de uçuruma gidiyor. Yani buna televizyona çıkıp atmayla tutmayla olmuyor. Nedir bu? Ne bakanı diyorlar ya?
Ekonomi, hazine ve maliye.
Damat diyorlar ya.
Evet, Berat Albayrak.
Albayrak. Yok işte geçen televizyonda işte efendim dolar diyorlar işte 7 lira olacak, 8 lira olacak. Oldu işte.
Dolar borcunuz mu var dedi.
He, oldu işte. Ya zaten Türkiye borçlu ya. Türkiye şu anda uçurumun tam ucunda. Vallahi açık ve net sözünde durmadılar. Yani sözünde durmadılar. Biz önceki bu Türkiye'yi yönetenleri arıyoruz. Bu ülkeye 3 tane lider geldi. Bir, mekanları cennet olsun Atatürk. Bir, Menderes, bir Ecevit. Gerisini çöpe attı.
Bizim ülkemizde istifa eden bir sorumlu olur mu bunun sonucunda? Dolar, euro, altın, Türk lirası?
Yok ki, yok, sorumlu yok.
Ben intihar ederim.
Milli piyango
Ben kendimi yakarım. Biri olsun ben kendimi yakayım. Biri çıksın biri. Varsa biri çıksın ben kendimi yakayım.
Nereye gitti bu paralar? Akşam işte hepinizin izlediği bir şey. Nereye gitti? Ne oldu? Milli piyangoya habire para alıyoruz, veriyoruz.
Kime satıldı?
Kime gitti?
Artıyor, Türk lirası değer kaybediyor. Sebebi kimler?
Belasını versin.
Bunun sorumlusu kim efendim?
Aynı, Allah hepsinin belasını versin. Ne diyelim?
Şu andaki ekonomik politikalar tabii ki. Üretim olmayan bir ülkede bu durumlar her zaman olacak. Dışa bağımlısın her konuda. Hem içerideki girdilerde, sanayinde dışa bağımlısın. Hem ihracatında bağımlısın, ithalatında bağımlısın. Dolar ve avro olmadıktan sonra çarkı döndüremiyorsun. Mevzu bu.
Peki efendim dış müdahaleler diyorlar, dış güçler diyorlar.
Ya her şey yükseldiği zaman dış müdahale. Her şey yükseldiği zaman dış müdahale. Yani bunun iç müdahalesi yok mu? Şimdi siz iş adamı olsanız yatırım yapar mısınız? Ne güzel dolara yatır, marka yatır, avroya yatır, altına yatır. Gelsin paralar cukka.
Yani bu ekonomi diyor uçuyorlar. Ne uçuşu? Belki kamikaze gibi burnun üstüne düşer. Hani kamikaze şey var ya, O da uçuyor ama bunun üzerine düşer. Ne uçuşu?
Uçuş o uçuş mu abi?
O uçuştur abi yani. Ne uçuşu yani? Ne ki benim evim kira, evimin kiramı zor zor veriyorum yani.
O haldesiniz yani.
O durumda yani ev sahibine bazen günü geldi mi ertele diyorum.
Hükümet tarafından size bir destek sağlanmıyor mu? Esnafa bir destek yok mu?
Abi yandaşlarına destek var. Yandaşlarına var ama diyor veriyorum ama yandaşlarına.
Konuşacağız ya, iş yok.
Nasıl abi? Memnun musunuz satışlardan?
He?
Memnun musunuz?
Memnun değiliz, iş yok, millet yok pazarda.
Satamıyorsunuz.
Satamıyoruz işte görüyorsun.
Nasıl abi fiyatları nasıl buldunuz?
Normal.
Normal mi? Birçok vatandaş şikayetçi de, birçok vatandaş şikayetçi de halinden.
Normal bence.
Fiyatlardan. Yüksek buluyorlar.
Bu zamanda sadece fiyatlar değil her şey aynı. Fiyat konusunda ucuz olan bir şey var mı? İşçi maaşları dışında. Ben otelde çalışıyorum. Hangi otel personeline zam verdi? Bu sene hiçbir kesime zam verilmedi ama çarşı pazar aynı zammı aldı.
Asgari ücrette pek fazla değişen bir şey yok.
Doğal olarak tabii.
Peki nereye kadar abi böyle? İnsanlar nereye kadar böyle?
Gittiği yere kadar. <laughs> Her şeyin bir yeri ve zamanı var. Değil mi?
Peki, doğru.
Heh.
Peki var mı abi sizin buradan devlet yetkililerine bir mesajınız var mı?
Devlet yetkilileri şu anda acaba 1100 lirayla Erdoğan bir akşam yemeği yiyebilir mi? Onu öğrenmek istiyorum. Veya herhangi bir bakan, herhangi bir milletvekili. Restorana gidip de bir akşam restorana oturduğu zaman ödediği hesabı lütfen bana bir akşam fişiyle televizyonlarda gösterebilir mi? Ben Karadenizliyim, Rizeli. Hainler belli nereli oldu. Nereden çıktığı da belli. Sorun yok yani.
Siz Rizelisiniz abi.
Evet. Yani
Ama AK Partili değilsiniz. AK Partili değilsiniz.
AK Parti, ben Erdoğan hemşerim. Kolum kopsa da Erdoğan'dan başkasına vermem.
Ona oy veririm diyorsunuz.
Orada oturduğu sürece. Alternatif varsa söyleyin, oraya verelim yani.
Yok mudur abi alternatif?
Ama sadece şunu biliyorum, pandemi döneminde Allah'tan başımızda CHP yok, hepimiz ölecektik yani.
Neden abi?
Öyle belli yani. Bir büyük şehri ilçe belediye yönetemeyenler ülke yönetebilir mi?
Destek alıyor musunuz? Devletten bir destek var mı?
Hiç destek alamadık. Yok, hiç destek, kimseden destek görmedik şu ana kadar. Kredi bak, kredi çekmişim, vallahi kredi dahil ödeyemiyoruz.
Ödeyemiyorsunuz.
Ödeyemiyoruz vallahi.
O kadar kazanamıyor musunuz abi?
Para kazanamıyoruz, sabahtan beri millet yok pazarda. Mal nasıl döktüysek aynı öyle olduğu gibi duruyor. Mesela hani bu kredileri erteleseler, vergi dairedeki borçları biraz şey yapsalardı. Öyle mi öyle değil mi?
Ülkede bu kadar sorunlar varken Bugün hiçbir şey yok gibi, gülistanlık gibi ülkeyi göstermeye gerek yok ki. Hepimiz bu ülkeye yaşıyoruz. Herkes bir sorumluluk yüklenmesi lazım ama başta olan iktidar bu sorumluluğun bilincinde değil.
Bir de Berat Albayrak'tan istifa etmesini isteyenlere köpek diyen milletvekili bile oldu efendim. AK Parti'nin milletvekili bu adam. Berat Albayrak'ın yanındayız diyor. Bunlar neyin kafasını yaşıyorlar efendim?
Bu ülkede bakanlık yapacak, ben lise mezunuyum, bakanlık yapacak o şahıs en son kişidir. Ülkemizde o kadar donanımlı, o kadar güzel insanlar var ama kasayı başkalarına teslim edemezlerdi. Bunların niyetleri farklıdır. Bu ülkede o bahsettiğiniz kişinin şu caddedeki 100 kişiden bir kişi yapabileceği kadarıyla yapar.
Başımızdakiler, başka kimse değil ki. Onlar gitse her şeyler ucuzlayacak, şey yapılacak ama gitmiyorlar ki adamlar. Dolar gitmiş, altın gitmiş. Ben şimdi altın soruyorum, 10 milyar diyor ufacık şeye. Ne yapacağız?
Evlenecek insanlar da artık herhalde.
Evlenmiyor ki. Benim oğlum bekar, evlenmiyor. Diyor nasıl evleneyim?
10 yıl borç ödeyecek anne adam. Evlenip psikolojisi mi bozulsun?
Nasıl ödesin? Yazık, günah değil mi? Gençlerimiz artık evlenmiyorlar. Yazık, gerçekten yazık. Ama onların gitmesi lazım bir an önce. Yeter bu kadar baştalar.
Sorumluluğu üstlenip istifa eden ya da bu ekonomik paketin değişeceğini düşünüyor musunuz?
Yok. Bu ülke böyle geldi, böyle gitmeye devam eder. Böyle devam ederse de ülkede gençlerin kafası değişiyor yani. Bana bugün bu ülkeden git deseler hemen giderim. 5 dakika durmam bu ülkede.
Çok acı bir şey söylüyorsunuz.
Durmam yani. Bu kendi toprağımı terk eder giderim. Yaşam standartları düşük, eğitim düşük, sosyal yaşam düşük. Yani herkes yarın düşünerek yaşıyor. Ben hani kendim yaşımı doldurduktan sonra yarın ne olacak diye yaşıyorum.
Bu sorumluluğu üstüne alıp da istifa eden birisi çıkar mı? Mesela ekonomi Bakanı.
Çıkmaz. Çıkmaz. Çıkmaz.
Yukarıdakiler sorumlu. Kim olacak?
Peki
Vatandaş değil herhalde.
bu hallere geleceğimiz belli miydi sizce?
Vallahi aşağı yukarı belli gibi yani. Bence belli yani.
Bu sorumluluğu birisi üstlenip istifa eder mi efendim?
Biraz zor herhalde ya.
İstifa da mı etmezler?
Sanmıyorum yani şimdi.
Yatırım yok.
Düzelecek, düzelecek. Her şey düzelecek.
Düzelecek mi?
Yani vatandaş
Ama ilk önce hükümetin değişmesi lazım.
o da olur. Hep burada tapusunu almayacak ki. O değişecek, başka bir yiğit gelecek.
Ben 30 senedir mesela ilk defa Türk parasının bu kadar değersiz olduğunu gördüm yani 30 senedir.
O arada bir değişiklik oluyor ama düzelecek inşallah. İyi yönüyle görelim.